Cumhuriyet, Cumhuriyet, en güzel yönetimsin. Cumhuriyet, Cumhuriyet, atamdan emanetsin.
Kuşatılmıştı yurdumuz, dağıtılmıştı ordumuz. Düşmanlarımız güçlüydü ama yoktu hiç korkumuz. Baş eğmişken önünde 6 asır her zorluk. Göçtü bir çınar gibi koca imparatorluk. Çatırdattı bu göçüş göklerini vatanın. Duyunca silkindi Türk narasını atanın.
Haykırdı kadın erkek, ihlal var ihlal. Çiğnenmez yerlerde mübarek şanlı hilal.
Alev alev bayrağım kızıllıklarda yandı. Bütün millet Kemal'ın etrafında toplandı.
Çekince Mehmetçikler kılıçları kınından, göl göl oldu her taraf korkak düşman kanından.
Birleşti siperlerde gazilerle şehitler, yeni düzen verdi dünyaya koç yiğitler.
Dalgalansın her tarafta şanlı Türk'ün bayrağı. Korumaktır ve yüceltmek azmimiz bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz ey güzel cumhuriyet. Milletim öyle demiştir, ya ölüm ya hürriyet.
Atamın aziz kılıcı kesti bitirdi savaşı, getirdi büyük barışı, cumhuriyettir tek kurtarıcı.
Başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimizi yazdık cumhuriyeti.
Eğilmezdim dik başım, gönül verdim hürriyete. Türkiye yaraşan gücümle bağlandım cumhuriyete. Aydınlık yolun sonsuza kadar damarlarında kanla akar, ilkeler bana özgürlük kadar emanetim oldu atam.
Bu vatanda ebediyen, ürkmeyiz, ürkmeyeceğiz katiyen. Rengi al, ay yıldızlı bayrağımız var. Kanla, kemikle kutsallaşmış toprağımız var.
Hürriyete aşığız, cihan bizi tanıyor. Rahat uyu Atatürk, ilkeleri yaşıyor.
Rahat uyusun şehitlerimiz, atalarımız. İnmeyecek gökten yere bayrağımız.
Yorulmak, yılmak yakışmaz bize. Elbette tarih şaşacak azmimize.
Bahsetme bugün sade, dünün mucizesinden. İnsan utanır sonra, yarın kendi sesinden. Asrın yaşamak hakkını vermez sana kimse. Sen asrının üstünde, izin varsa benimse. 1923, 29 Ekim'de, şan ve şeref içinde erdik Cumhuriyete. Var olsun Cumhuriyet, yaşasın Türk milleti. Bizler yaşatacağız şanlı Cumhuriyeti.